Kaç kişi var şu ana kadar?
Sayın Belediye Başkanım, değerli katılımcılar, 1. KBRN Belediye Hizmetleri ve Yönerge Eğitimimize hoş geldiniz. Sizleri başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu akabinde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Konuşmasını yapmak üzere belediyemizin afet danışmanı Selma Kılıç'ı kürsüye davet ediyorum.
Bugünkü yapacağımız çalışmayı kısaca bir özetlemek istiyorum. Fakat öncesinde bu işlerin temelinde yaşanan olaylardan biri olan 1995 yılında Tokyo'da gerçekleşen bir kimyasal ataktan bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili bir filmimiz var. Onu izleyelim. Şimdi bu çalışmaların bir kısmının içerisinde burada bulunan her tür meslekten arkadaşlarımız da bulunacak. 95 yılındaki bu olaya müdahale şeklinden günümüze kadarki süreçte birçok şey değişti. Türkiye'de bu işle ilgili de bir Anabilim Dalı Başkanlığı var. Sağlık Bilimleri eski adıyla Gülhane Askeri Tıp Akademisi çatısı altında. Bugün oradaki hocalarımızla beraber bu eğitimleri yapacağız. K kimyasal maddeleri, B biyolojik maddeleri, R radyasyonu, N de nükleer silahlar ya da tehditler kısmını anlatıyor ve biz buna bütünce KBRN diyoruz. 2020 Mart ayından itibaren de biliyorsunuz yine bir biyolojik afet yaşıyoruz. Covid, bununla ilgili de biraz sonra bir özel oturumumuz olacak. Hiçbir eğitim yapılmasına gerek yok. Bu silahları herkes kullanabiliyor. Hani cebinizde bir zarfla da ya da küçücük kutular içerisinde de kullanıp çok büyük ortamları kirletebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ya çok yakın bir geçmişte biz çok büyük bir orman yangını afeti yaşadık ve kurumlar arası koordinasyonun aslında ne kadar önemli olduğunu gördük. Bu olayda da aynısı arkadaşlar. Mutlaka kurumlar arası koordinasyonla hareket etmemiz gerekiyor.
KBRN Savunma Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Levent Kenar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, değerli meslektaşlarımız, öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum Marmaris Belediyesi'ne, Sayın Başkanımıza, Selma Hanım'a bize gösterdiği misafirperverlikten dolayı çok teşekkür ederiz davet ettiği için. Gerçekten önemli bir konu aslında ama çok bilinmeyen bir konu ülkemizde bu KBRN olayı. Eskiden NBC idi bunun telaffuzu. Fakat daha sonra bir son 10 yıldır KBRN kavramı kullanılmakta. Kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer. Tabi bunlar savaş maksatlı, yani askeri operasyonlarda kullanılabilecek maddeler olduğu gibi bu tür yani savaş dışı ortamlarda, endüstriyel olaylarda ya da terör maksatlı olaylarda kullanılabilen malzemeler. Şimdi tabii Marmaris'in bu açıdan bir önemi var. Turizm merkezi olması, cazibe merkezi olması. Yine VIP merkezi olması açısından, KBRN açısından bir tehdit olarak algılayabileceğimiz bir ortam. Tabii bunlar daha çok sansasyonel maksatlı, ses getirici eylemler olarak da kullanılabilir. Ülkemizde maalesef genel olarak baktığımızda bulunduğumuz coğrafya itibariyle bu tür bir tehdidin, KBRN tehdidinin etkisi altında. Tabii ilerleyen slaytlarda, eğitimlerde bunlardan çok daha ayrıntılı bahsedeceğiz. Bizim burada maksadımız bu ajanların ne olduğunu tanımak. Yani böyle bir olay var, böyle bir gerçeklik var. Bunu ortaya koymak ve bunun tanınmasını sağlamak sizler tarafından. Arkasından bu tehdide yönelik neler yapılabilir? Yani kişisel koruyucu donanım neler, hangi malzemelerle bunlar saptanabilir? Onun dışında nasıl bir organizasyon gerekebilir? Bu hem yerel bir organizasyon olabilir veya ulusal çaplı bir organizasyon olabilir. İşte bunun için aslında oluşturulmuş bir yönetmelik var, resmi gazetede yayınlanmış ve çeşitli kurumlara bu görevler verilmiş. Bu tür bir olay durumunda ne yapacaklarına dair. Ben o yüzden Marmaris Belediyesi'ne bu hassasiyetten dolayı teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten biz tabii Ankara'da daha olayı global olarak tabii izliyoruz. Ve bazı bakanlıkların bile göstermediği hassasiyeti belediyenin, Marmaris Belediyesi'nin gösterdiğine biz şahit olduk ki bunun da en güzel göstergesi burada pazartesi sendromuna rağmen birçok arkadaşın bulunup bizleri izliyor olması, Sayın Başkanımızın Misafirperverliği ve katılım göstermesi takdire şayan. O yüzden ben tekrar teşekkür etmek istiyorum ve iyi bir eğitim olmasını temenni ediyorum. Tabi bu arada katılan tüm arkadaşlara, Marmaris dışından da gelenler varmış. Onlara da tekrar teşekkür etmek ve katılan firma temsilcilerine bu KBRN olayında ne tür malzemeler kullanılabilir, bunu daha iyi görsel bir şekilde bizlere algılattırdığı için de teşekkür etmek istiyorum. İyi bir iki günlük bir seminer, iyi iki günlük bir eğitim olmasını ve sonuçta güzel çıktılar. Öncelikle Marmaris, daha sonra ülkemiz için de gayet iyi veriler elde etmemizi temenni ediyorum. Tekrar teşekkür ederim, saygılar sunarım. Çok sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bizim KBRN ailesi küçük bir aile.
Mevcut.
Koruması.
Evet. Muğla AFAD'ımıza da verdik <laughs> kendilerine. Bu yüzden çok mutluyuz.
Evet, çok bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz. Bunlar abi yok yok, bunlar KBRN arkadaşlar Fatih. Evet, evet. İşte yaşında da artıyor. Yani Ankara'ya göre daha çok kişi gelir. Yani her zaman böyle olur. Teşekkür ederim. Artık belediyelerin KBRN hazırlığı konusunda bir ilk faaliyet olmasını ve bunu artık daha da yaygınlaştırmayı biz isteriz.
Evet.
2019'un son zamanlarında ortaya çıktığı için Çin'de başladı. Tabii biz KBRN bölümü olarak bir ay öncesinde Ankara'da bir panel gerçekleştirdik.
Hmm.
Koronavirüs paneli. Hocalarımız sivile açık olan, yani bilimsellikten öte bir program idi. Oldukça yoğun bir ilgi görmüştü. Tabii o zamanlar neyin ne olacağı çok net değildi, belli değildi.
Evet.
Hatta Çin'den üniversite öğrencisi Türkler, arkadaşlardan getirdik, onları konuşturduk. Nasıl bir gelecek bizi takip izliyor? Artı Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye temsilcisini getirdik. Orada o panelde konuşturduk. Onlar da bir şey bilmiyorlardı. Aslında hala sonunun ne olacağını tabii çok fazla bilemiyoruz.
Evet.
Çeşitli toplantılarda bundan bahsettik. Neler olabileceğini. Hatırlarsanız geçen sene, geçen yaz bunun ortadan kalkabileceği söyleniyordu.
Doğru.
Fakat varyantlar ortaya çıktıkça daha da hastalık şiddetlendi.
Hı hı.
Allah'tan aşılar yetişti imdadımıza.
Aşıların işte koruyuculuğu hakkında hala çeşitli rakamlar, söylentiler devam etmekte. Fakat aşının da akıbeti tam olarak net değil. Şu anda elimizdeki en büyük tedavi veya koruma diyelim vasıtası aşı olarak durmakta. Bilgilendirme sunusu yapacak Mesut Ortatatlı hocamız, kendisi enfeksiyon hastalıkları uzmanı ve KBRN doçenti ve Covid'le de ilgili projeleri var, çalışmaları var.
Levent Hocam da bahsetti. Artık hayatımızın bir parçası oldu bu Covid olarak geçti. Terminoloji olarak baktığımızda halkımız, hatta tüm dünya bakteri nedir, virüs nedir, nasıl bir hastalık oluşturuyor, bunun için işte aşıların önemi konusunda büyük genel bilgiye sahip oldu. Yani herhangi bir biyolojik savaş ajanı ile bir atak, bir saldırı olduğunda gerek askeri olsun, gerek terör amaçlı olsun veya bir kaza sonucu olsun, aslında baktığımızda koronada yaşadıklarımızdan farklı bir şey yaşamayacağız. Biz hep bunu dile getiriyorduk. Yani sağlık sistemi aşırı yüklenecek, sağlık sisteminde işte çökmeler olacak, yoğun bakımlarda olacak, hastaneler belli bir süre sonrasında hizmet veremeyecek hale gelecek ki eğer Sağlık Bakanlığı ve ülke olarak o kapanmaları yaşamasaydık belki burada da sağlık sisteminin çökme aşamasına kadar geldiğini görebilecektik. Tabii Türkiye'nin sağlık sistemi dünya geneline baktığımızda oldukça üst düzey diyebiliriz. Yani gerek sağlık hizmetinin verilmesi, imkan olarak, yetişmiş insan ve ekipman olarak gerçekten Avrupa'nın bile önünde değerlendirebiliriz. Bu sayede büyük kısmını atlattık. Şimdi hepimizin genel olarak bildiği koronavirüs nedir? Korona taç anlamına geliyor ve şekil olarak da taça yani benzediği için koronavirüs olarak adlandırılıyor. Biz tabii koronavirüsü aslında ben 97-2001 yıllar arasında enfeksiyon hastalıkları ihtisası yaparken çok önemsemezdik. Çok değil, hiç önemsemezdik. Çünkü koronavirüs evet bir RNA virüsü, dayanıklı olmayan bir virüs ve baktığımızda ağırlıklı olarak işte hayvanlarda hastalık oluşturan ama insanlarda akut seyirli hafif üst solunum yolu enfeksiyonu. Hani soğuk algınlığı olarak bildiğimiz hastalık var ya, gripten bile daha hafif. Yani nezleden, gripten bile daha hafif olan hastalık. Bunun etkeniydi koronavirüs. Son olarak da 2019 yılında önce yeni koronavirüs diye adlandırıldı. Sonrasında da işte COVID-19 etkeni olarak virüs Tanınmış oldu. Baktığımızda daha önceki koronavirüsler ölüm değil, bırakın ölümü herhangi bir ciddi hastalık bile oluşturmazken SARS'ta ölüm oranı %10 civarında, 10-12 arasında, MERS'te %50'lere ulaşan, yani hastalanan her iki insandan birinin öldüğünü söyleyebiliriz. Ama bunlarda bulaşıcılık, insandan insana bulaşma çok fazla değildi. Sonrasında 2019'dakinde ise yaklaşık %2 civarında bir ölüm oranıyla seyreden ve tüm dünyayı kasıp kavuran bir koronavirüs çıktı. İşte beyin etkilenmesine kadar her şey yapabilme potansiyeline sahip bir virüsten bahsediyoruz tutunma bölgesinde. En önemli aslında aşı, evet gerçekten önemli ama aşıdan da belki daha önemli korunma tedbirlerini mutlaka almamız gerekiyor. Bir şikayeti olmayan bir insanın COVID taşıyıcısı olabileceği hiç değerlendirilmedi ilk 2-3 ay boyunca. Tedaviler var. Umudumuz tabii onlar gene önemli. Yoğun bakım ve destek tedavisi gerekiyor. İlk başlardaki Çin kaynaklı tabii yanlış bilgilendirmeler de söz konusuydu. Erken entübasyon, yani